Ülker tarafına bakabilir miyiz?
Tabii ki. Evet, bizim e, amiral gemimiz Ülker.
Aynen.
E, evet. E, şimdi özellikle de bilanço e, dediğimiz zaman e, en böyle bu süre hem üç aylık hem altı aylık tarafta ve dokuz ve on iki aylığa yönelik de beklentileri çok iyi olan e, böyle sayılı hisselerden bir tanesi Ülker.
Hı hı. Hı hı.
E, özellikle de borcunun azalması, kurun burada e, çok fazla hareket etmemesi, örnek veriyorum dokuz aylık şu anda artık biz ikinci çeyrek bilançolarını görüyoruz ama e, üçüncü çeyrek bilançoları da hazırlanmaya başladı aslında çok çok önceden.
Hı hı. Hı hı. Başlandı.
E, burada da e, özellikle de kur hareketlerinden kaynaklı olarak biraz daha böyle pozitif yönlü e, bilançosuna e, etki yaratacak hisselerden bir tanesi olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, Ülker tarafında e, ben e, gördüğüm kadarıyla e, en son e, T L grafiğini açarsam daha iyi anlaşılır. yüz seksen seviyesinin yüz seksenlerin üzerinde e, kalamamasının ardından e, burada yumuşak bir iniş senaryosu dahilinde e, hisse senedi e, en son yüz kırk altılara kadar e, geri çekilmiş durumda. Geçtiğimiz haftada yanılmıyorsam yüz kırk üç, yüz kırk dört oraları görmüştü. Şu anda e, altmış günlük ortalamaya çok yakın olmamız e, bu hissede e, tekrar yukarı yönlü yeni bir yükseliş hazırlığının e, oluşabileceği e, fikrini bize e, şu anda anlatıyor. E, özellikle de burada e, hisse tarafında bakayım hazır çizilmiş formatlarımız var mı bu, bu hisseyle ilgili? Evet, yok. E, şöyle bir haftalık olarak grafiğe e, baktığımızda e, açıkçası e, bir de ufak bir e, trend çalışması yapayım ben bu hisseyle ilgili.
Seviniriz.
Şöyle tepeleri e, birleştirdiğimizde aslında bir yukarı yönlü bir yükseliş yarın öbür gün e, başladığında e, bu e, kırmızı ile çizdiğimiz e, seviye aslında ilk aşamada bir hedef olacak. Yani iki yüz kırklar. Yani buradan bir e, dönüş hareketi başladığında yatay hareket etsek de oluşabilecek bir yükselişte iki yüz kırk seviyesi ilk önce bir e, hedef olacak burada. Devamında bu kırmızı çizginin üstüne, e, trendin üstüne çıktığımız an zaten e, asıl hareket ondan sonra başlıyor. E, bu noktada da e, zaten e, büyük bir ihtimalle üç yüz ve e, daha üstü dört yüzlere doğru bir yükselişin ivmelendiğini görebiliriz. E, kısa vadede burada e, yüz kırk seviyesi, yüz kırk üç seviyesi, bu e, seviyeler aslında bir destek anlamına geliyor. E, önümüzdeki günlerde önemli bir destek. Fakat e, yüz elli üç seviyesi yukarı doğru aşılırsa e, burada tekrar iki yüzlere doğru bir e, yükselişin başladığını e, görebiliriz. Yani e, önceki zirveyi ilk aşamada test edilir ve sonra e, bu kırmızı çizdiğimiz trend çizgisi e, burada tekrar hedef haline gelecektir. E, indikatörlere de e, baktığımızda aslında yavaş yavaş bir dip oluşumunun e, tamamlanmaya başladığının sinyallerini alıyoruz. E, burada altmış günlük ortalama yüz elli yedi fiyat seviyesinde. Yani bu şu demek, yüz elli yedi aşılırsa e, burada artık tekrar yukarı yönlü bir yükseliş e, kaçınılmaz şeklinde e, yorumlayacağız. Orta vadede ve uzun vadede bizim e, bir numaralı hisselerimizden bir tanesi diyebilirim.